Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Çevremizde, yakınlarımızda, ailemizde, akrabamızda evet günah işlemekten zevk alan, yani günaha hasta olmuş artık. Günahı bırakamayacak derecede günah bağımlısı olmuş insanlar var. Bu uyuşturucu bağımlısı olabilir, içki bağımlısı olabilir, zina bağımlısı olabilir, hırsızlık bağımlısı olabilir. Böyle insanlar var. Yani bakıyorsun bırakamıyor, zengin, paraya ihtiyacı yok, hırsızlık yapıyor. Hastalık olmuş onda artık. Tabii bunun da bir sebebi var. Allah Azze ve Celle ne diyor? Kim bizim zikrimizden yüz çevirirse, Allah'ın zikri Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Yani kim Kur'an'dan yüz çevirirse, Allah'ın yapma dediğini yapar, yap dediğini yapmazsa biz ona bir şeytan musallat ederiz de o onun dostu oluverir diyor Allah'ımız. Ya. Yani demek ki bir kimse günah işledikçe şeytan ona dost oluyor, şeytan ona musallat oluyor. O günahlardan zevk alma hissiyatını fazlalaştırıyor ve kişi o günaha bağımlı hale geliyor. Şeytani bir tesir, şeytanla hemhal olma durumu söz konusu oluyor. Şimdi burada da böyle bir hal var ise, geçen bir ablamız geldi yine, o benim hatırıma soktu zaten, bir de böyle bir video çekeyim dedim. Ofisimize geldi ablamız, dedi ya Mücahit kardeşim, kocam zinayı bırakamıyor. Bırakamıyor. Hasta bu, bağımlı yani, beni seviyor. Boşanalım mı? Yok. Beni de seviyor, bırakmak istemiyor ama hastalık olmuş. Zina edecek. Yani kadının güzel olması, çirkin olması önemli değil onun için. Öyle bir şeytanla hemhal olmuş ki onu zinaya teşvik ediyor şeytan. Zina etmekten zevk alıyor adam. Kimle yaptığı önemli değil. Allah Allah. Ne acayip hastalıklar var. Bırakamıyor içkiyi bu adam. Kötü bir hasleti var. Yalanı bırakamıyor bu adam. Ağzından küfür eksik olmuyor bu adamın. Anladın mı? Böyle hasletleri var. Bu bitmez. Biter. Buna da çözüm var. Deva var. Bak eski kitaplardan birinde bulduk elhamdülillah yine yani. Bir ulema Allah razı olsun ya asırlar evvelinden mübarek yazmış. Şimdi kıymetli kardeşler, 3 farklı dua yazılıyor. Evvela onu söyleyelim. Şöyle bir özetle anlatayım. Duaları birazdan ekrana getiririz. 3 farklı dua yazılıyor. Dualardan birini bir zeytinyağına, ikincisini bir zeytinyağına, üçüncüsünü başka bir zeytinyağına koyuyoruz. 3 farklı yazılıyor. Daha sonra onu belli bir süre bekletiyoruz. Böyle bir 24 saat kadar bekletiyoruz yani. Daha sonra efendim birinci zeytinyağına birinci gün ekmeği bandırıyoruz. O ekmeği günaha müptela olan kişiye yediriyoruz. İkinci zeytinyağına, hani ikinci duayı koyduk ya içine. İkinci günde onu ekmeği bandırıp yine yediriyoruz. Üçüncü gün üçüncü duayı koyduğumuz zeytinyağını yine ekmek bandırıp üçüncü gün yediriyoruz. Ulema diyor ki bu şekilde yapılırsa, belki birkaç defa tekrar edilirse günahın büyüklüğüne göre değişebilir. Bir yalansa mesela bir tertiple de kurtarabilirsin. Ama çok aşırı uzun zamanlardır gelen bir hal varsa bu birkaç defa tekrar edilebilir yani. O kimse kısa zamanda o günahtan müptela olduğu o haramdan soğur buyuruluyor yani.
Biz buradan o yüzden paylaşmak istedik. Yani günahı bırakamayan kişi kendine de yapabilir, bir başkası başkası adına da yapabilir. Ha, yiyecek olan ama yani başkası adına yapabilir demek ben oğlumun niyetiyle yedim değil. Sen duayı yazarsın, koyarsın ama oğluna o ekmeği muhakkak yedirmen lazım. Uzaktan olmaz. Kişi kendi yazmak zorunda değil ama ekmeği yiyenin, zeytinyağı bandırılmış ekmeği yiyenin muhakkak kendisi olması lazım. Evet, kitap eski kitap olduğu için, yine el yazması bir kitap olduğu için dualar böyle bilgisayar hattı değil, kusura bakmayın. Birinci duayı ekrana getirelim inşallah. Şu anda görüyorsunuz ekranda kıymetli kardeşlerim. Hemen bir ekran görüntüsü alın. Birinci yazılacak olan dua bu. Zaferan mürekkebiyle yazılıyor. Zeytinyağında bekletiliyor. İlk günde bu duaya ekmek bandırıyoruz. Yani bu duayı koyduğumuz zeytinyağına ekmek bandırıyoruz. Herhalde yeterli kadar kaldı. İkinci duayı görelim bir de. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz ikinci gün ekmek bandırıp yedireceğimiz zeytinyağına koyacağımız duadır. İkinci duamızdır. Bu ikinci duanın da ekran görüntüsünü alın kıymetli kardeşlerim. Sonra şimdi üçüncü duayı getirelim inşallah. Bu üçüncü görmüş olduğumuzu da yine inşallah yazıyoruz zaferan mürekkebiyle. Zeytinyağına koyuyoruz. Bu koymuş olduğumuz efendim zeytinyağını da üçüncü gün ekmeğe bandırıp inşallah günahı bırakmasını istediğimiz kişiye yedireceğiz yani. Rabbim Teala Hazretleri günahlar hususunda böyle bir muvaffakiyet versin bize. Karşı gelebilmeyi nasip eylesin günahlara, şeytana karşı. Efendim tavsiye bizden, uygulaması sizden, tevfik Allah'tan diyelim. Rabbim istifade edebilmeyi nasip etsin. Vesselam.